Allah kahretsin, öyle bir yerde sıkıştım kaldım ki size anlatamam. Şu anda Caddebostan sahildeyim. Manyaklar gibi yağmur yağıyor. Şöyle bir tipimi göstereyim. Hello. Vallahi etrafta kimse kalmadı yani, tek başıma kaldım burada böyle. Üstümde de bunlar var, sırılsıklam şu an. Ne yapacağım bilmiyorum. Böyle bir yer buldum böyle. <laughs> Böyle bir yer buldum. <laughs> Ondan sonracığıma yani şöyle durduğum zaman <laughs> aha, şuram ıslanıyor yani şu an. Kıllara for bu arada, kıllar. Bisikletimi göstereyim. Şöyle yapayım. Şu an çok pis sıkıştım burada. Sıçıldı, ağzıma sıçıldı. Evet, suları görüyorsunuz. Akıyor buradan manyak gibi. Ananı avradını, her yer lan. Ne oluyor oğlum? Ondan sonracığıma telefon ıslanmasın, şöyle tutayım bari. Herhalde burada sabaha kadar böyle kalacağım beyler. Herhalde böyle düşünüyorum. Böyle kalacağım ben böyle. Ondan sonra etrafta karı kız falan bekliyorum. Belki bir tanesi yanıma gelir diye biraz şöyle kenara kaçtım falan. Burada böyle bir yer ayırdım ona böyle. Anasını satayım. İki tane adam geldi. <laughs> Ulan gülmekten geberdim ya. Demin sinirim bozuldu. İki tane güzel kız vardı. Bir tanesi düşündü böyle. Dedi ki herhalde bu sapıktır falan dedi. Ananı avradın ya. Ulan manyak gibi sıkıştım kaldım burada. Ne yapacağım beyler? Ananı sikeyim. <laughs> Ne oluyor lan? Bu ne oğlum? Ağzıma sıçayım. Nasıl gideceğim lan ben burada kaldım burada. <laughs> Ne yapacağım la? Bisiklette kaldı. Ananı avradını, çıkamıyorum buradan, rezillik. Neyse beyler. Ben bundan sonra buradayım beyler. <laughs> Dışarıdan size burayı da gösteremiyorum. Neyse. Millet hala koşuyor böyle, yürüyor. Artistik taslıyorlar falan. Şuna bak. Baba koşuyor orada baba. Allah seni ne yapsın. Ondan sonra çantamda şeyler var. Islanırsa bozulabilecek cihazlar olduğu için çıkamıyorum da burada. Kaldım böyle anasını avradını. Ne bok yiyeceğim bilmiyorum yani. Böyle kaldım. Bu ne la buramda? Ay şu. Buramda da böyle bir şey çıktı zaten. Mememi açayım bari. Arada bak meme. Şurada tam ucunu göstereyim dur. Şöyle mememi. Tam ucu görünüyor mu? Ha bak göründü meme. Ondan sonra daha ne yapayım? İşte 2 kilo soğan aldım. Bak manyak gibi su. Ah yağmur. Oh bir tane yavru koşuyor. Kız koşuyor. Dur bakayım gelecek mi yanıma? Allah ne koşuşu öyle. Of ananı. Bak bak nasıl koşuyor bak bak. Oh shit. Hadi görüşürüz, bay bay. Geliyor, buraya geliyor.